Gençler merhabalar. Umarım benimle birlikte geometriye alışmışsınızdır. Her gün benimle birlikte soru çözüyorsunuzdur konu tekrarını yaptıktan sonra. Bugünkü konumda açı kenar bağıntıları. Gelse gelse bir tane sorumuz gelir karşımıza ama yine de konuyu öğrenmemiz gerekiyor. Zaten basit bir konu. Öncelikle ilk kuralım. Büyük açı karşısında büyük kenar, küçük açı karşısında küçük kenar bulunur diyeceğim. Ne diyorsun hocam? B açısı A açısından büyükmüş. Sallıyorum, değer veriyorum. seksen ile hop seksen ile yetmiş olsun. B'nin karşısındaki kenar, bakın açının karşısındaki kenar B kenarı. O halde yetmişin karşısındaki kenar nedir? A kenarı. O zaman B A'dan büyüktür diyeceğim. Mantığım bu. Peki gel hemen sorusuna. seksen ise A B'nin A C'den küçük olduğunu söylemiş. A B X'in karşısındaki kenarın A C'den küçük olduğunu, Y'nin karşısındaki kenardan küçük olduğunu söylemiş. O zaman otomatikman X de Y'den küçük olmuş olacak. Küçük açı karşısında küçük kenardı çünkü. Ve X'in alabileceği en büyük tam sayı değerini soruyor burada bize. Şimdi eğer ki X Y'ye eşit olsaydı varsayarak buradan ne diyecektim ben açılara? elli elli olacaktı hocam. Şimdi Y'nin X'ten daha büyük olması lazım. Çok fazla büyütmeyin. Çünkü benim X'im en büyük değerini soruyor. elli bir verelim. O zaman buradan bir tane alıp buna vereceğim için kırk dokuz olmuş olacak en büyük değerimiz. Ve bizim büyük açı karşısında büyük kenar sorularımızın en temellerinden bir tanesi. Burada bulacağınız şey öncelikle açıları tamamlamanız olacak. altmış, kırk beş, yüz beş, yetmiş beş. Ee, yüz on iki geriye kaç kaldı? sekiz, yüz yirmi, altmış sekiz mi kaldı? Peki. Şimdi ok yöntemi dediğim bir yöntem var. Oklar çizeceksiniz üçgenin içinde. Bu ok neyi gösterecek bana? En uzun kenarı. Nereden başlayayım hocam? Bu üçgenden başla. Niye? yetmiş beşin karşısındaki kenara bakın şimdi. A C kenarı. Ok beni diğer üçgene taşımış oldu. Yani A D C üçgenine taşındım mı artık? Benim en uzun kenarım artık A D C'de ne oldu diye bakacağım. Bakın yetmiş ikinin karşısı. Yani oklar birbirini takip edecek. Okun en son geldiği ucu benim için en uzun kenar olacak. Ve yeni nesil dediğimiz tarzı bunun da. Burada da yine açıları yazıyorum. Hangi iki ev arası mesafe en uzaktır? Yani bana en büyük kenarı soruyor burada da. seksen otuz daha yüz on ne kaldı geriye? yetmiş. Şuradan yüz, yüz on yine buraya da yetmiş kaldı. yetmiş iki, altmış altı. Burayı hesaplamama gerek yok. Zaten ikisinin toplamı, yani şu açıların ikisi de şuradan daha büyük olacak. Gerek yok ona. Şimdi yine oklarımızı çiziyoruz. Buradan başlıyorum. Niye? Beni diğer üçgene taşıdığı için. Artık A C en uzun kenar. Taşındık A C D üçgenine. A C D'de en uzun kenar hangisi? yetmişin karşısı. Burada yetmiş ikinin karşısına bakıyorum en son. En uzun kenar. En son bakın oklar beni nereye getirdi? A E'ye. Demek ki iki ev arasındaki mesafe A ve E evlerinde en uzakmış diyeceğim.
Ve ikinci kuralımız üçgen eşitsizliği gençlik. Üçgen eşitsizliği ne diyor? Bana üç tane kenarı verdiğimde veya iki tane kenarı verdiğimde bir üçgeni çizebilmek için bir diğer kenarının ne olması gerektiğini sorguluyorum. Bunu da nasıl yaparız dersen C kenarını alalım mesela. İki kenarın farkından küçük olacak. Şunun mutlak değeri hatta eksi gelmeyecek çünkü bir kenar. Toplamından da küçük olacak. Yani hocam ne dedim? It's mean, bak bakalım buraya ne demişim? A sekizden üçü çıkarttım beş ile sekiz ile üçü toplamışım on bir arasında. Yani altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Değerlerini alabilir de soruya dikkat. Çeşit kenar üçgen demiş. üç ve sekiz alamayacak. üç ile sekiz alamayacaksa sekiz gitti. dört tane değer kaldı. Sakın sazanlık yapayım deme. Hocam kural basit yaparım. Aa, dikkat. Evet, burada bir yukarıdaki üçgende üçgen eşitsizliği yapıyorum. A on ikiden sekizi çıkarttık dört ile on iki ile sekizi topladık yirmi arasında hocam. A aşağıdaki üçgene göre A dokuzdan altıyı çıkarttık üç ile dokuz ile altıyı topladım on beş arasında. Basit eşitsizliklerden hatırla, burada büyük olanı burada küçük olanı alıyorduk. A ile dört ile on beş arasında oluyor. A'nın alabileceği en küçük tam sayı değeri ile en büyük tam sayı değeri. beş ile on dördü topla diyor bana, on dokuz gelecek. Evet, yeni nesil dediğimiz sorulardan. Yankı'nın okula gitmek için kullandığı üç farklı yolu modellemişler. Birinci yoldan giderse otuz beş metre yürüdükten sonra otuz beş metre yürüdükten sonra gelen duraktan sağa dönerek altmış beş metre daha yürüyor. Peki. Sonra ikinci yoldan giderse önce otuz metre gidip sonra gelen duraktan elli beş metre dönüyormuş. Tamam, okulumuz da burası. Bazı günler ise doğrusal olarak üçüncü yolu kullanıyormuş. Bu da doğrusal yolumuz. Üçüncü yolun uzunluğunun metre cinsinden değerinin bir tam sayı olduğunu biliyorsa en az kaçtır? E aynı soru bakın, sadece az önce çözdüğümün e, modellenmiş hali, yeni nesile dönüştürülmüş hali. X diyorum buraya. X eşittir altmış beşten otuz beşi çıkarttığım zaman otuz ile doksan yüz arasında. X aşağıdaki üçgene göre bakıyorum. yirmi beş ile kaç arasında diyoruz topladığımızda seksen beş arasında. Ne diyorduk? Buradan büyük olan, buradan küçük olanı alıyorum. otuz x seksen beş o zaman en az kaç olur? otuz bir metre olur. Peki geldim buna. A D kenarı hop. Neye eşitmiş? B D'ye eşitmiş. O zaman şunlara harf versem A A, o zaman bu da iki A olacak. Peki. Böyle bir şey geldi. A D'nin en büyük tam sayı değeri. Şimdi üç kenarı verilmiş mi şuradaki üçgenin? Burada bir üçgen eşitsizliği yapıyorum ben. Topladığım zaman üç A küçüktür sekizden, o da küçüktür. iki A'dan A'yı çıkarttığım zaman A.
Ee, A D'nin alabileceği en büyük tam sayı değeri diyor bana. Peki şuraya baktığımda A sekizden küçük. Burada da sekiz bölü üç A'dan küçük oluyor. O halde A dediğimiz ifade sekiz ile sekiz bölü üç arasında. Şimdi bana işte burası çok önemli, dikkat et. Hocam A'yı direkt yedi alsak. yedi alamam. Bana burada kenarın tam sayı olduğunu söylememiş. Sadece en, yani A'nın tam sayı olduğunu söylemiş. C D de tam sayı demek lazımdı. Demediği için bana sorduğu yer nedir? iki A. Basit eşitsizlik sorusu gibi yapacağım. iki ile çarpıyorum her tarafı. on altı bölü üç ile iki A küçüktür on altı arasında. Bakın bu bizim için A D kenarıydı. O halde A D on beş gelecek. Dikkat buraya. Evet, böyle bir kuralımız da var. Diyor ki bana A, yani şurada üçgen eşitsizliği yaptığın zaman x artı y'den küçüktür mantıken diyor. Bir de x artı y büyük üçgende üçgen eşitsizliği yaptığımda B artı c'den küçük olacak. A zaten B artı c'den küçüktür büyük üçgende. Peki bu soruya baktığım zaman neyi biliyorum ben? yedi ile x'in toplamının, bakın x artı y'nin dokuz, dokuz, on sekizden küçük olduğunu biliyorum. X küçüktür on bir geliyor. Bir de bana şurada bir şey vermiş. A B D açısı A C D açısından küçüktür diyor. A B D şu. Sallıyorum, bir değer verelim, yirmi olsun. A C D'ye de otuz verelim. Sallıyorum dediğim gibi. Kafamızda net oluşsun diye. Şimdi dikkat et. A B C üçgeni benim için ikizkenar mı? elli olsun. Hadi. İkizkenarların tabanlarında. Bu otuz ise buna da yirmi kalmış olacak. Niye? Şu kenar açılar birbirine eşitti o yüzden. O zaman otuzun karşısındaki kenar nedir? X. X hocam aynı zamanda yirminin karşısındaki kenardan da büyük olacak. yediden büyükse sekiz, dokuz, on, üç tane tam sayı değeri olmuş olacak. Peki bu da yine karşımıza gelecek sorulardan bir tanesi. Üçgenin çevresine iki U diyorsunuz gençler. A artı B artı C. Bu U ifadesini bilin. Alanda da göstereceğim size. Çevreyi topladığın zaman iki U diyorum. Çevrenin yarısına da U diyorum. O zaman şu içeri çizdiğim X, Y, Z. U ile iki U arasında diyorum. Bu kuralı yani hatırla. İspatını şu an söylemeyeceğim. Yani üçgen eşitsizliklerin hepsini yaptığımız zaman geliyor burada. Ee, bir de en önemli kuralımız şu. A B C üçgeninde diyor ki A doksan dereceden büyükse A'nın karesi B kare artı C kareden büyüktür diyor. Şimdi burası doksan derece olsaydı ben de size ne yapardım? Pisagor dik üçgende gördük. B kare artı C kare A kareydi. doksandan büyükse büyüktür koyacaksın, küçükse küçüktür koyacaksın soruda.
Buraya geldiğin zaman bak uyguluyorum. X. Hocam normalde üçgen eşitsizliği yaptığımda on beşten sekiz çıktığında yedi, on beş sekiz daha yirmi üç arasında olmuş olacak. Tamam, bunu biliyorum. Bir de ne, şurayı doksan varsayıyorum. doksan varsaydığımda burası nedir? sekiz, on beş, on yedi üçgeni. Ama A açısı doksandan büyük diyor hocam. O zaman ben de şöyle diyorum. X on yediden büyüktür diyorum. Alabileceği değerler on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir ve yirmi iki olmak üzere beş tane gelecek. Yeni nesilde nasıl gelir demişiz. Kesici ağzının uzunluğu A C dört birim, B C dokuz birim olan bir makas altmış dereceden az açılabiliyor. Buna göre makas açıldığında A noktasının B'ye olan uzaklığı tam sayı olacak şekilde, burası tam sayı olacak şekilde kaç farklı değer alır ya da tam sayısının en çok değerini istiyor bizden. Peki. X diyorum küçüktür. Ne ile ne arasında önce bir üçgen eşitsizliği yapalım. dokuzdan dördü çıkartın hocam beş. dokuz dört daha on üç olmuş olacak. Şimdi bir de altmış dereceden az açılabiliyor diyor. Gelin bir değer verelim buraya. altmışmış gibi kabul edeceğim ama daha az açıldığı için elli dokuz alıyorum. O zaman altmış altmış gibi kabul ettiğim zaman altmış bire altmış kalması lazım diğer tarafa. Neresi altmış birdir hocam? Burası. Niye? A kenarının karşısındaki e, kenar A açısının karşısındaki dokuz. B açısının karşısı da altmış. Peki. Şimdi şunu da söylüyorum o zaman. Buradaki x dediğim e, altmışın, altmış birin karşısındaki kenardan da daha küçük olmak zorunda. X burada dokuzdan daha küçük olmak zorunda. En çok kaç olur diyoruz o zaman. Buna göre bakmayacağız artık. X beş ile dokuz arasında diyeceğiz. sekiz oluyor gençler. Evet, geldik bu soruya. Ne demiş bize? B D'nin sekiz olduğunu veriyor. A'nın en küçük tam sayı değeri nedir? Şimdi ben ikizkenar üçgen görüyorum. Hemen böyle bende ışıklar yanıyor. Bu diki indiriyorum ikizkenar üçgende. Ne yapıyordu ikizkenar üçgen dik indirdiğimde? İki eşit parça ayırıyordu. dörde dört. Diki indiriyorum dedim. doksanı belirteyim burada. Şimdi bak A açısı hop hocam doksanın karşısı hipotenüstür. En uzun kenardır. A açısı şuradaki kenardan büyüktür dokuzdan. O zaman en küçük değeri kaç olabilir? on. Diğer kenar verilmediği için ona göre bir yorum yapmıyorum. Ve benim en bomba özelliğim, benzerlik geldiği zaman çok kullanacağım bu özelliği. Orta taban özelliği. Bakın bunlar birbirine eşit iki kenar. Karşı kenarlar birbirine eşitse. Şuraya A dersem buraya iki A diyoruz. Orta taban. Bunun ne olur ne olur ne olur yaz beynine, ismin gibi iyi bil bunu. Çok gelecek karşımıza. Sadece açı kenarda değil. Bunun açı kenarla ilgisi nedir hocam? Sana iki tane bak şurada B D, D C'ye eşit verilmiş.
X'in uzunluğunun alabileceği değeri soruyor. B artı C bölü iki, B eksi C bölü iki. Hocam nereden geliyor bu? İşte şöyle bir çizgi atacağım ben orta tabanda. Şurası B bölü iki karşılıklı B bölü iki oluyor. Şu da aynı şekilde C bölü ikiye C bölü, yani C bölü ikiye C olacak orta tabandan dolayı. Ben şurada üçgen eşitsizliği yaparsam oradan geliyor. Sorusu da direkt aynısı. Direkt. Bak orta tabanı gördük mü? İki eşit var. O zaman şunu çekeyim hocam ben. Karşı tarafa beş beş böleyim. Evet. sekiz ise yarısını alayım buraya dört. O zaman şurada da bir x diyelim. bir ile kaç arasında olsun? dokuz arasında olsun. yedi tane değer var. Şimdi hocam bu yedi tane değeri sayarak mı? Hayır, dokuzdan biri çıkartın sekiz. sekizden de biri çıkartın yedi. Çünkü şuradakiler dahil olmadığı için böyle yapıyorduk basit eşitsizlikte. Peki üçgende kenarlar arasındaki sıralama yükseklikler arasındaki sıralama terstir. Çünkü kenar büyüdükçe, bakın elime, kenar büyüdükçe açılıyorum, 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 gördünüz mü? Normalde nasıl yüksek bir üçgense şuradaki yüksekliğim ne kadar yüksek bir üçgense alttaki kenarın büyüdükçe üçgende yükseklikte küçülüyor. Kenar büyüyor, oraya ait yükseklik küçülüyor. O yüzden sıralama ters. Buraya dikkat. Sonra çeşit kenar üçgende e, yükseklik, açıortay, kenarortayı sırala derse bana nasıl yapacağım? Ben bunu alfabetik sıraya göre kafamda tutuyorum. H alfabede önce geliyor, sonra ne? Sonra V geliyor diyorum. Yani yükseklik, açıortay, kenarortay. Peki şuraya geldim. X'in alabileceği tam sayı değeri. Önce hocam üçgen eşitsizliği yapalım. Yapayım. dokuzdan altıyı çıkarttım üç, dokuzdan altıyı topladım on beş. Buraya kadar normalde sorun bitti. Ama bana ne diyor? H A C'den büyüktür diyor. H A dediğim A'ya ait olan kenar, B'ye C'ye ait olan kenar. Yani normalde dokuz X'ten büyük olması gerekiyordu fakat burada yükseklikler büyük dediyse hocam dokuz X'ten küçükmüş, bunu demek istiyor. Ben orada verdiği sıralamayı tak ters çeviriyorum. Büyüktür diyorsa küçüktür yapıyorum yani. dokuz küçüktür X'ten, o zaman on, on bir, on iki, on üç ve on dört değerini almış olacak. Peki buradakine bakalım. Yine üçgen eşitsizliğimi yapıyorum hocam. dokuzdan altıyı çıkarttım üç, dokuz altıyı topladım. on beş arasında bir. İkincisi yüksekliklerin sıralamasını vermiş. Biz bunu kenara çevirirken tam tersi mantık yapıyoruz. A büyüktür, C büyüktür, B yapacağım. A'nın karşısındaki kenar dokuz, B'nin karşısındaki kenar yok, C'nin karşısındaki kenar X önce, sonra B'nin karşısındaki kenar da altı. Evet, yani altı ile dokuz arasında aynı zamanda. Peki alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır? Bundan büyük olanı buradan da küçük olanı alıyordum. altı ile dokuz alacağım zaten. yedi ile sekiz olacak.
Peki yetmiş beş, kırk beş, yüz on, yüz yirmi mi gelmiş oldu? Buna da altmış kaldı. Sıralamayı yapıyorum. yetmiş beşin karşısındaki kenar A büyüktür. Sonra altmışın karşısındaki kenar büyüktür B'den. Ben bunların yükseklik sıralamasına geçersem tam tersi olacak. H A küçüktür. H C küçüktür. H B. Bakıyorum hemen H B, H C'den e, büyüktür demiş. Doğru mu? Doğru. N B, N A'dan büyüktür demiş. N B, N, bunu aynı yükseklik olarak bakabilirsiniz gençler. H B bu büyükse aç, açıortaylar arasında da aynı şey vardır. C A'dan büyüktür. Kenarortaylar arasında da aynı şey vardır. H A H B'den büyük demedim zaten, küçük dedim. Dördüncü yanlış. N C de N A'dan büyüktür. Evet. Şu N ve V harflerini yükseklik gibi düşünebilirsiniz kafanızda. Yani onlar da kenarlarla ters. Aydın Büyükşehir Belediyesi A B C üçgeni biçimindeki parkın A köşesinden B C kenarına doğru üç farklı yol yaya yolu yapacaktır diyor. B C'ye giden dik yolun uzunluğu A. Şurası. Sonra e, şurayı yükseklik ya da şöyle göstereyim. H A ya da H diyelim. Bu neye eşitmiş? A'ya eşitmiş. H B C diyelim. B C'ye giden dik uzunluk. Peki. Sonra B C'nin orta noktasına giden yolun uzunluğu B. Orta noktasına giden yolun uzunluğu. E, bu da nedir? Kenar ortaydır. V, B, C. Buna da B demişiz. Sonrasında da A B ve A C'ye eşit uzaklıkta bulunan açılar, bakın eşit açılarda bulunan. Ha, eşit uzaklığı şöyle göstereyim ya da hocam açıortay olduğunu hemen nereden anladın diyeceğiniz. Şöyle çizeyim. Açıortay olduğunu nereden gösteriyorum? Bu. Bu yolun açıortay olduğunu N B C'ye de C diyeceğim. Nereden anlıyorum? A B'ye ve A C'ye eşit uzaklıkta demek. Açıortayın kollarını indirilen dikmeler birbirine eşit demek. Bunu açıortayla göstereceğim size. Bunun bana açıortay olduğunu söyleyeyim. Zaten yüksekliği kenarortayı düşünürsen gerisi de açıortaydır dersin. Bu yolların sıralaması nasıl olur? Ne demiştim size? Alfabetik sıralamayı düşünün. H, N, V yani A küçüktür, C küçüktür, B olmuş olacak. Eskişehir, Kırşehir, Hatay. Bir otobüs şoförü Hatay Eskişehir arası kuş uçuşu mesafenin Hatay Eskişehir sekiz yüz kırk sekiz olduğunu biliyormuş. Peki. Sonra Hatay Kırşehir arasında beş yüz on dört oldu. Bunları yuvarlak verdim gençler. Buna göre Eskişehir Kırşehir arasındaki uçuşlu mesafe hakkında yaptığı yorum nedir? Üçgen eşitsizliğidir. Bunları çıkartacağım. sekiz yüz kırk sekiz eksi beş yüz on dört. Şurası da sekiz yüz kırk sekiz artı beş yüz on dört gelecek. Topla gel buradan iki, beş, altı, on üç geldi buradan da. Bunları topla gel. on iki, beş, altı, pardon, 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 pardon. Aynı şeyi buluyorum. Çıkartacaktık buradan. Hemen geri alıyorum.
Çıkartıyorum. dört, üç, üç. Peki. üç yüz otuz dört kilometreden uzundur. Doğru. Çünkü üç yüz otuz dörtten büyük geldi. dört yüz elli kilometre olabilir. Evet, o aralıkta. üç bin, bin üç yüz yetmiş kilometre olabilir mi? Hayır. Burada bin üç yüz altmış iki var. Olmaz. bir ve iki olacak. Şekildeki numaralandırılmış çubuklar kullandırılarak üçgen oluşturmak isteniyor. Ay, konuşamadım. Buna göre hangisi üçgen oluşturamaz? Bakalım. Birinci ve üçüncü, beşinci çubuklar. Birinci, üçüncü, beşinci çubukların uzunluğuna bakıyorum. beş, dokuz, on üç. Buraya baktım. Oluşturabilir mi? Oluşturamaz mı? beş, dokuz, on üç. Doğru aldık değil mi? Herhangi ikisinin toplamını alıyorum. dokuz, beş daha on dört. on üçten büyük mü? on üç, dokuz daha yirmi iki. beşten büyük mü? Evet, bu hayli hayli oluşturacak gibi duruyor. Üçgen eşitsizliğini bozmuyor. iki, üç, beşi alıyorum. Yani yedi, üç dediğim dokuz, beş dediğim on üç. dokuzda yediyi topladım. on altı on üçten büyük mü? on üçte dokuz topladım. yirmi iki. Evet, bu da sağlıyor. Hiçbir arızam yok. bir, iki, dörde bakıyorum. beş, yedi, dördüncü de on iki. Hocam bak topla gel. on iki. on iki, on iki eşit. Büyük olması gerekiyordu üçgen eşitsizliğinde. Peki. Şekildeki tabloda avlanan bir kartalın yerden yüksekliği dokuz birimmiş. Tamam, anladık. Tavşana olan uzaklığı on beş birimmiş. Kartalın sincapa olan uzaklığı hangisi olabilir? Şurasını soruyor. dokuz, on iki, on beş, bunu biliyorum hocam. Da şunu da biliyorum. X burada hipotenüs olduğu için şuraya göre bak dokuzdan büyük olacak hocam. Aynı zamanda X on beşten de küçük gelmesi lazım. Çünkü buradaki en uzun hipotenüs de bu. dokuz ile on beş arasındaki değerlere amenna diyoruz. Bu gitti. Hilal elindeki çubuğu dokuz eşit parça ayırıp üç uç kısımlarını harflendiriyor. Çubuğu iki ucundan büküp A ve L uçlarını çakıştırıp bir üçgen elde ediyormuş. Oyunumuz işte bizim de. Hilal çubuğu büktüğü iki noktası hangisi olamaz? Bakalım. B F olabilir mi? Şurası bir birim. bir, iki, üç, dört birim. bir, iki, üç, dört birim. bir, dört, dört. Benim için üçgen oluşturabilir mi diye bakıyorum. dört, sekiz herhangi ikisinin toplamı diğerinden büyük mü? sekiz birden büyük, beş dörtten büyük. Evet, olabilir. B F olabilir. D G'ye bakalım. Bunu da maviyle gösterelim. D, G. bir, iki, üç birim. bir, iki, üç birim. bir, iki, üç birim. Aa, harika, üçgen üçgen olur. Hocam hep bir, iki yapmışsın. Üçüncüsü zaten olmuyor. <laughs> Evet ama yine de bakayım. C'ye baktığım zaman bir, iki birim.
Sonra H'a kadar olanı alacağım. bir, iki, üç, dört, beş birim. Sonra gerisi de yine iki birim. Bak iki ile ikiyi topladım. dört, beşten büyük olması gerekiyordu. Olmamış. O zaman üçgen oluşturmam deriz. Kapı ile duvar arasındaki M A yüz yirmilik açı olacak şekilde kapı kapanırken duvara çarpmaktadır. Yani kapattığımda duvara çarpıyorsa o zaman kapının uzunluğu A B kenarı A C kenarından daha büyük olması lazım ki çarpsın duvara. Tam eşit oldukları zaman ancak kapanır. A B kenarı o zaman mantıken hocam A C'den büyüktür derim buradaki soruda. Bu ne? Buna, buna ait diyoruz. Bir kapı kapanırken duvara çarpmaktadır. Buna göre demek istemişim herhalde. B açısı en fazla kaç derece olabilir? B açısı. Şimdi normalde yüz yirmi ise kapının çarpmaması için şöyle çizdim. Çok güzel çizdim ama <laughs> A B C yüz yirmi ise bunların otuz otuz olması gerekiyor. Ama ben ne dedim? A B kenarı için A B'nin A C'den büyük olduğunu söyledim. O zaman buraya otuz bir verelim, buraya da yirmi dokuz verelim. Çünkü en büyük değerimiz diyor. En fazla yirmi dokuz olabilir diyeceğiz. Peki buna bakalım. B C kenar orta dikme. Bunu üçgenleri anlatırken sana söyledim. Kenarın ortasını gösterdim. Dikme olduğunu da gösterdim. Hemen ben de sinyaller çakmaya başladı. A B C üçgen. B A C dar açı ise A B'nin kaç tane tam sayı değeri var? Niye çakıyor hocam? Bak şundan dolayı. Yak kuralımız var ya, yükseklik açı ortay, kenar ortay. Kenar ortayda yükseklik var. Açı ortayı ben yapıştırıyorum. Ve bunun ikizkenar olduğunu söylüyorum. Şöyle. Şu açılara A A dersem burası da iki A oluyor. Bunu niye hesapladıysam herhalde gerekecek. A B'nin kaç tane tam sayı değeri vardır diyorum. X dedik hocam. Ee, altıdan sekizden altıyı çıkarttık iki. altı ile sekizi topladım. on dört olmuş olacak. Sonra nasıl bir şey yapabiliriz burada? iki A dedik, tamam. Ha, B A C dar açıysa diyor şurada. B A C dar açı. Onu vermiş bana. Dar açı. Şuraya da bir harf versem. Nereden gideyim dedim. Şimdi bu dar açı da şöyle bir yorum yapsak. Mesela A'nın karşısındaki şurada sekiz. B'nin karşısında kaç var burada? altı. Yani normalde A B'den büyük olmuş oluyor. O halde buraya geldiğim zaman, yani şimdi ben dar açı ya, B ile o dar açı hakkında yorum yapamadım. O yüzden buraya girdim. iki A da o zaman otomatikman B'den büyük olmuş olacak. iki A da B'den büyükse nasıl bir şey derim? X büyüktür altıdan derim o zaman.
X büyüktür altıdan diyebiliriz değil mi? iki A B'den büyükse evet. X altıdan büyükse ne istiyor bizden? Kaç tane tam sayı değeri var? yedi ile on dört arasında. on dörtten yediyi çıkarttık. yedi ama altı tane kalmış olması lazım. Bir tanesini çıkartıyorduk, unutmayın. Peki gel yeni nesilde bir soruya daha. Ne istiyorsun? A B C D şeklindeki havuzun A köşesinde bulunan Ramazan C D kenarına paralel olarak B D kenarının orta noktası olan E noktasını yüzüyormuş. Ne yaptın yahu? Orta noktaya yüzdün. A'dan E'ye. Peki sonra ne yapıyorsun? Sonra B noktasına yürüyerek tekrar havuza giriyor. Yani şurası havuz. Sonra A noktasına kadar yüzüyormuş. Peki yüzde on altı oldu diyor. E tamam. Sonra ne istiyorsun? Şurada dikliği yazmamışım. A C diktir A B. Bak görüyorsun şekilde de ben yazmamışım. Toplam otuz yedi metre ise diyor. A C uzunluğu kaç metredir demiş. Şimdi bir kere orta tabandan desem şurası on dört ya. yediyi yapıştırsam şuraya. Ee, şu orta noktaysa gençler bakın. Bunlar da eşit değil mi? doksandan inmişim iki eşit. Tak. Üçüncü de eşit derim o zaman ben bunlara. Muhteşem üçlüden dolayı. Yüzdüğü yerler işaretlenen yerlerde otuz yedi metre. O zaman şuna A desem, A desem, A desem. üç A artı yedi otuz yediye eşit olacak. üç A eşittir otuz ise A eşittir on gelmiş olacak burada. A on sa hop on, on. E, buldum ben bu üçgeni. on iki, on altı, yirmi üçgeni olmuş oldu. Hocam neyi kullandık burada? Üçgen eşitsizliği ile ilgili orta tabanı kullandık. Güzel soruymuş. A B C dik üçgen. A B diktir B C'ye göstermişiz onu. D E uzunluğunun en küçük değeri. Şurada da bir görüyorsanız benim için orta taban var. Bunu çizmişim. Orta taban varsa hocam hemen indir şunu. sekiz ise şuraya dört birim diyebiliriz. Kalemi gene götürdük. dört birim. E, D C'nin en küçük değerini soruyor. doksanın karşısı dörtten büyük olacağı için beş gelmiş olacak. Ve gelelim son sorumuza. Bu ÖSYM benzeri bir soru. Onu çözemediğim için buraya bunu aldım ama size çalışma sorularını bıraktım. doksan altmış daha yüz elli. Buraya ne kaldı? otuz. Gel kenarların sıralamasını yap. Bak bak adama bak. Mutlak değere bağlıyor. doksanın karşısındaki kenar A büyüktür. Neyden? C'den. O da büyüktür B'den. Mutlak değere bak şimdi. A'dan C'yi çıkartırsan artı olur hocam. Mutlak değerin için. C'den B'yi çıkartırsam artı olur hocam. O zaman artıysa olduğu gibi çıkartırım ben bunları. Şunlar birbirini götürürse cevap A eksi B bölü iki kalmış olacak. Bu kadardı gençlik bugün de sorularını çöz, yapamadığını paylaş benimle. İyi çalışmalar.